Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz İnsan Suresi 1. ayetten itibaren devam ediyoruz. Hel eta alel insane hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsan üzerine dehirden öyle zaman geldi ki o vakit insan anılmaya değer hiçbir şey değildi. İnna halaknel insane min nutfetin emşacin nebtelihi fecealnahu semi'an basira. Biz insanı erkek ve kadının karışık bedisinden yarattık. Onu imtihan edeceğiz. Biz onu hem işitici hem de görücü olarak yarattık. İnna hedeynâhü sebile imma şakiren ve imma küfura. Biz ona yolunu gösterdik. İster şükrederek mümin olsun, ister inkar ederek kafir olsun. Burada hidayet, yani doğru yola girme kavramı şükür kavramı ile ifade ediliyor. Çünkü hidayete eren kalbin en doğal, en beklenen tepkisi Allah'a şükretmektir. Sebebine gelince bu kalp iyi biliyor ki insan uzun yüzyıllar boyunca anılmaya değer bir varlık değildi. Sonra Cenab-ı Hak onun anılmaya değer bir varlık olmasını istedi. Bunun için ona görme ve işitme yetenekleri bağışladı. Kendisini öğrenme gücü ile donattı. Sonra gideceği yolu gösterip kendisini seçim yapma yetkisi ile baş başa bıraktı. Bu sebeple mümin kalpte belirmesi beklenen ilk duygu şükür duygusudur. Eğer şükretmezse nankör olur. Hem de koyu bir nankör. Çünkü ayetin orijinalinde yer alan kefur sözcüğü aşırı dereceli bir nankörlüğü ifade eder. O bir amaç uğruna yaratıldı ki öğrenme yeteneği ile donatılmıştır ve bu yeteneği gerekçesi ile hesaba çekilecektir. O sınavdan geçmek ve başarılı bir imtihan vermek için dünyaya gönderildi.
Yeryüzündeki hayat dönemi oyun, eğlence ve sorumsuzluk dönemi değil, ciddi bir imtihan dönemidir. Okuduğumuz bu üç kısa ayetten bu yüce ve köklü düşünce birikimi çıkıyor. Bundan dolayıdır ki ayetlerin devamında bu sınavdan veya şükür yolunu ya da nankörlük yolunu seçmesinden sonra insanı bekleyen sonuçların sunulmasına geçiliyor. Kafirlerin karşılaşacağı sonuçlara kısaca değinilmekle yetiniliyor. İnna e'tedna lil kafirine selasile ve a'lalen ve sa'ira. Biz kafirler için zincirler, bukağılar yani tuzaklar ve kızgın ateşler hazırladık. Duyun ey kafirler, biz kafirler için, Allah'a, ahirete, İslam'a, peygambere inanmayanlar için zincirler, tuzaklar, kızgın ateşler hazırladık. Eğer siz hazırlık yapmazsanız, siz de okuyup, dinleyip, iman etmezseniz, Allah'a kulluk, ibadet yapmazsanız, işte bu zincirler, bu tuzaklar, bu ateşler sizleri de bekliyor. Tövbe kapısı açık. Durmayın, tövbe edin ve bu doğru yola, kurtuluş yoluna mutlaka girin. İnnel ebrare yeşrebûne min ke'sin kâne mizâcuhâ kâfûrâ. Muhakkak iyi insanlar cennette kafur katılmış kadehlerden içerler. Aynen yeşrebu biha ibadullahi yufecciruneha tefcira. O kafur bir kaynaktır ki Allah'ın kulları ondan içerler. İstediği tarafa onu akıtırlar. Yufune bin nezri ve yakafune yevmen kâne şerruhu müstatira. Adaklarını yerine getirirler. Şerri salgın olan günden korkarlar. Ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Kendi ihtiyaç sahibi olduğu halde yetimlere, esirlere, yoksullara yemek yedirmeyi severler.
İnnemâ nut'imukum liveçhillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Biz size Allah rızası için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Yani biz Allah kendilerine ihtiyacı olduğu halde fakirlere yediriyorlar. Yani bunun karşılığında sizden diyor bir mükafat da istemiyoruz, teşekkür de beklemiyoruz. İnna nekâfu min rabbina yevmen abusen kamtarira. Biz Rabbimizin bet çehreli, asık suratlı gününden korkuyoruz derler. Ya, demek ki biz de iyilik yaparsak Rabbimizin o bet çehreli, asık suratlı günlerinden ne yapıyoruz? Korunmuş oluyoruz. فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ شَرَّ مِنْ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَظْرَةً وَسُرُورًا. O gün, o günün şerrinden Allah onları koruyacaktır. Yüzlerine bir güzellik ve sevinç verir. Ve cezahum bima saberu cenneten ve harira. Onların sabırlarına karşılık olarak cennet ve ipekleri onlara ihsan eder. Onların sabırlarına karşılık hem cenneti hem de ipekli elbiseleri ne yapar? Allah verir. Müttekîne fîhâ alel erâiki lâ yeravne fîhâ şemsen ve lâ zemherîrâ. Orada koltuklar üzerine yaslanırlar. Orada ne güneş ne de zemheri soğuğu görmezler. Yani ne güneş onları rahatsız eder ne de zemheri soğuğu. Ve daniyeten aleyhim zilaluha ve züllilet kutufuha tezdila. Cennetin gölgeleri onların üzerlerine sarkmış, meyveleri onlara yaklaştırılmıştır. Ve yutafu aleyhim bi aniyetin min fızzatin ve ekbabin kânet kavarira. Billur sürahiler gümüşten kaplarla etrafında onlara hizmet ederler. Yani cennet ehline billur sürahilerle, gümüş kaplarla etraflarında hizmetkarlar var, hizmet ederler.
Gavarire min fizzatin kadderuha takdira. Gümüşten billurlar, miktarı su taşıyanlar tarafından takdir edilmiştir. Ve yuskavne fiha ke'sen kâne mizacuha zencebila. Orada zencefil katılmış kadehlerden onlara içirilirler. Aynen fiha tüsemma selsebila. Orada bir kaynak var ki onun adı selsebildir. Ve yatufu aleyhim vildanun mukalledune izâ ra'eytehum hasibtehum lü'len mensura. Ebedi çocukluğa erdirilmiş, ebedi olarak ebediyete erdirilmiş çocuklar onlara hizmet ederler. Onları gördüğün zaman saçılmış inciler sanırsın. Yani bazı şeyler çocuk olarak kalıyor ve cennet ehline onlar hizmet ettiriliyor. Ve izâ ra'eyte semme ra'eyte na'imen ve mülken kebira. Orada nereye baksan bir bolluk ve büyük mülk görürsün. Aliyehum siyâbe sündüsün huzrun ve istrabikin ve hullu esavire min fizzatin ve sekahum rabbühüm şeraben tahura. Üzerlerine ince, kalın, yeşil ipekten elbiseler giyerler. Gümüşten bileziklerle süslenirler. Rabları onlara temiz içecekler, yani şaraplar sunar. Burada şaraptan hani sarhoş edici gibi anlaşılıyor. Yani sarhoş etmeyen, yani bugünkü meyve suları gibi, tabii cennetin meyve suları falan çok lezzetli yani. Cenab-ı Hak onlara o şeylerden, o şaraplardan, o içeceklerden ne yapıyor? Sunuyor yani, onlara veriyor cennet ehline. İnne hâzâ kâne leküm cezaen ve kâne sâyüküm meşkûrâ. Şüphesiz bu sizin mükafatınız. İşte sizin ameliniz makbul oldu. Sadakallahül azim.